Merhabalar. Bu eğitim parçasında VLAN'ların implementasyonu ve trunk konusunu işliyor olacağız. Yani switching konularını ele alıyor olacağız. Layer 2 katmanında operasyon yapacağız artık. Bundan önceki videolarda Layer 3 katmanında operasyon yapmıştık. Routing protokolleri statik ve dinamik olarak adım adım inceledik ve ilgili konfigürasyonları gerçekleştirdik. Artık Layer 2 katmanında da işlem yapabilmek için VLAN ve trunklar hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. O sebeple VLAN'lar ve trunklarla ilgili konfigürasyon ve teori anlamda açıklamanın olduğu bu modüle başlamış olduk. Şimdi network design'ında yapılması gereken işler işte manufacturing, marketing, executives, administration and IT diye human resources, sales, engineering, accounting gibi birçok departman söz konusu. Bu departmanların her biri için birer tane switch ayırdığımızı düşünürsek mantıksal anlamda tabii. Kullanıcıları departman bazında yönetmek aslında bir switch'e bağladığımız için operasyonel yükü yönetmek kolay olacaktır. Ancak burada kullanıcıların dağıtık yapıda olduğunu düşünürseniz, örneğin bu switch'teki manufacturing çalışanı gidip bu switch üzerinde de bir tane veya iki tane manufacturing çalışanı olabilir. Aynı şekilde engineering çalışanı gidip marketing'e bağlı olan switch'in üzerinde bir veya iki tane kullanıcı burada da yer alabilir. Yani bu yapı dağıtık olabilir. Bize esneklik sunacak bir dizayn yapmamız söz konusu. Çok fazla broadcast domaini olacaktır bu tarz bir network'te. Çünkü hangi kullanıcının nereye gideceğini, hangi güvenlik sınırları içerisinde, hangi switch üzerinde hareket edeceğine dair bir bilgi söz konusu değil. Dolayısıyla bu trafiği multicast olarak yönetmek gerekecektir. Bunları yapabilmek için ise Layer 2 protokollerine ihtiyacımız var. Bu bahsettiğimiz operasyonları yapabilmek için doğal olarak bir switchlerimizin tamamının yönetilebiliyor olması lazım. İşte bu bahsettiğimiz olumsuz durumu ortadan kaldırmak için VLAN'lar, yani Virtual Local Area Network'lere ihtiyacımız var. Buradaki yapıya göre birinci kattaki, ikinci ve üçüncü kattaki switchlere Sales, Human Resources, Engineering diye çalışanlar bağlı. Birinci katmanda hem Sales hem Human Resources hem Engineering katmanında, departmanında çalışanlar var. İkinci katmanda da aynı, üçüncü katmanda da aynı. Yani burada bir esneklik söz konusu. VLAN'ın olmadığı yerlerde, local area network'lerde çok büyük paketlerde broadcast domainleri söz konusu. İşte broadcast paketleri network üzerinde her yerde olduğu için Amacımız küçük broadcast paketleri yaratıp küçük broadcast paketlerini, küçük broadcast domainleri yaratıp bu broadcast domainlerini kontrol altına alarak update'lerin unicast olarak yapılmasını sağlamak. Network içerisindeki broadcast trafiğini budadığımız için network üzerindeki band genişliği ya da olumsuz anlamda trafik sıkışmasını etkileyecek faktörleri ortadan kaldırmış oluruz. İşte Layer 2 seviyesinde bu işi yapabilmemiz için kullanacağımız protokolün adı VLAN. VLAN bize ne sağlar? Segmentasyon, esneklik ve güvenlik sağlar. Ekranda da gördüğünüz gibi bir kullanıcı birinci kattayken bir departmana ait olan herhangi bir kullanıcı birinci katta, ikinci katta ve üçüncü katta da yer alabilir. Bir switch'e bağlı olmak zorunda değil bütün departman çalışanları. Dağıtık yapıda olabilir. Bununla birlikte segmentasyon ve esnekliği sağlamış oluyoruz aslında. Güvenlik kavramı ise burada farklı VLAN kullanıcılarını dilersek birbirleriyle görüştürmeden iletişim kurmalarını sağlayabiliriz. Bu da ayrı bir konu başlığımız. VLAN operasyonlarını da bu şekilde açıklamak mümkün. VLAN'ları organizasyonlara göre dizayn ettiğimizde yönetimin kolay olduğunu, troubleshoot durumlarında da yönetimin kolay olduğunu, minimum derecede hatalarla karşılaşıldığını ve istenildiği takdirde routing table'larda girilen bilginin azaltıldığı VLAN dizaynından sonra görünmüştür. Ve biz de bunu zaten gerçekleştireceğiz. IP adres yapısını dağıtık olarak düşündüğünüzde IT departmanı, işte insan kaynakları, sales, marketing, finance, accounting gibi departmanlar ayrı ayrı switchlerde, ayrı ayrı IP networklerinde olabilir ekranda gördüğünüz gibi. Bunları da en son core network'teki bulunan switchlerimize haberleştirebiliriz. IP subnetleri her VLAN için allocate etmek, yani bağlamak sorun değil. Olabildiğince kolay bir şekilde hatta bunu yapabilmek mümkün. Network trafik tipi, network üzerinde VLAN'larla birlikte network trafik tiplerini göz önünde bulundurduğumuz zaman network yönetimi, IP telefoni, IP multicast, normal data ve ölçeklendirilmiş sınıflara bölünmüş data tipi olarak bunları göz önünde bulundurmak mümkün network trafik tipi bakımından. Voice VLAN'ların avantajları, eğer bir IP telefon ya da voice trafiği söz konusuysa bunları normal data VLAN'ımızdan ayırmamız lazım. Böylelikle iki network tipinin, iki network iletişim tipinin, iki farklı data tipini birbirinden ayırdığımız zaman performanslı bir iletişim ve performansın arttırılması söz konusu olacaktır. Dolayısıyla voice VLAN ve data VLAN ayrı ayrı VLAN tipleriymiş gibi ayrı VLAN başlıkları altında yönetmekte her zaman fayda var.
VLAN operasyonları yaparken switchlerin birbirlerine bağlı olan portlarına trunk port, kullanıcıların bağlı olduğu, bilgisayarların bağlı olduğu VLAN portlarına access port denilir ama PC'ler bağlı olduğu için data VLAN'ı, IP telefonların bağlı olduğu katmana ise voice VLAN'ı diyerek ayrıştırmak ve anlamlandırmak mümkün. VLAN üyelikleri, hemen gelelim tekrar. VLAN üyelik modları statik VLAN, dinamik VLAN ve voice VLAN olmak üzere üçe ayırabiliriz. Aslında temel anlamda statik ve dinamik olarak göz önünde bulundurmak mümkün. Statik VLAN, switch'imizin üzerindeki bütün VLAN üyeliklerine elle tek tek ekleyip tek tek silmeye verilen isimdir. Dinamik VLAN, switch'imizin üzerinde oluşturmuş olduğumuz VLAN'lara sabit olarak kullanıcıları etiketlemektense kullanıcıların belli policy'leri sağladığı, yani belli ilkelere tabi tutulduğunda o şartları sağlıyorsa otomatik olarak gitsin ilgili VLAN'a üye olsun demenin diğer tarifidir dinamik VLAN. Bu işleri yaparken dinamik VLAN atamasını yapabilecek veya bu bahsettiğim sorguları denetleyecek olan VLAN Management Policy Server diye bir sunucuya ihtiyacımız var. Bunu Microsoft servisleriyle Server 2008 işletim sistemi üzerindeki NPS servisiyle, Network Policy servisiyle sağlayabiliriz. Voice VLAN hem data kullanıcısı hem de aynı porta ilişkilendirilmiş voice kullanıcısı, yani IP telefonu kullanıcısının üyeliklerinin gerçekleştirildiği ve kullanıldığı VLAN tipi. Trunk, switchlerin birbirlerine bağlı olan portlarına mutlaka karşılıklı olarak trunk atmak zorundasın. Yani trunk konfigürasyonu yapmak zorundasın. Çünkü switchlerin arkasındaki bu VLAN bilgisi cihazlar arasında taşınabilmesi için trunk portundan, yani bu protokolün aktif edilmesi gerekiyor ki arkasındaki VLAN bilgileri switchler üzerinden diğer switchlerle paylaşılsın. Niye paylaşılması gerekiyor? Switchlerin arkasındaki farklı VLAN'a üye olan kullanıcıların VLAN bilgileri switchler arası paylaşıldığında, VLAN tag'i, yani VLAN etiket bilgisi switchler arasında paylaşıldığında farklı switchlerin arkasına bağlı olan farklı VLAN kullanıcılarının, farklı VLAN üyelerinin birbirleriyle haberleşebilmesi için trunk yapmak şart. Bu da 802.1Q diye açıklanıyor. Trunk tipi global anlamda 802.1Q veya ISL olarak ikiye ayrılmış durumda. Trunk'ın ekranda görmüş olduğunuz bir frame yapısı var.
Native VLAN'lar. Native VLAN'lar aslında default VLAN 1 olarak anılırlar. Switchlerimizde herhangi bir VLAN konfigürasyonu yapmadığımız takdirde yönetilebilen bir switch'in bütün portları VLAN 1'e üyedir. Dolayısıyla switchleri birbirlerine bağladığımız zaman, kullanıcıları da switchlere bağladığımız takdirde herkesin birbirleriyle görüşebilmesi söz konusudur aynı IP subnetinde olduğu takdirde. Çünkü bütün kullanıcıların ya da bütün switchlerin default portu VLAN 1'e üye olduğu için kullanıcıların birbirleriyle iletişim kurmamasını için herhangi bir sebep yoktur. Buna da default'ta native VLAN ismi verilir. Untagged olarak, yani herhangi bir etiket bilgisinin taşınmamış olduğu portlardır. Bu işleri yaparken ben bakalım VTP, Virtual Trunking Protocol denilen protokolden faydalanıyoruz. Ne demek? Böyle bir yapı içerisinde switchler üzerinde onlarca, yüzlerce VLAN olabilir. Bu her VLAN'ın bilgisini switchlerde tek tek manuel olarak bütün VLAN'ları tanımlamaktansa switchlerin herhangi birinde bu bilgiyi girip bu girilmiş olan bilginin bütün switchlerde VLAN'ların paylaşılmasını sağlamak mümkün. Bunu da VTP protokolü ile yapabilirsiniz. VTP protokolünün ise 3 tane modu var. VTP Server, VTP Client ve VTP Transparent. Bu 3 modu özellikleri şöyle. Eğer VTP Server moddaysanız, ki default'ta bütün switchler fabrika çıkışında VTP Server modda gelirler. VLAN oluşturabilirler, VLAN'ları modifiye edebilirler, silebilirler, advertise paketlerini yönlendirebilirler ya da alabilirler ve senkronize edebilirler. Yani diğer switchlerle paylaşırlar. Eğer VTP Client moddaysa switch'iniz, ki biz bunları elle tek tek değiştireceğiz. VLAN oluşturamazlar, üzerindeki VLAN'ların isimlerini veya bilgilerini değiştiremezler veya silemezler. Üzerindeki bilgileri update edebilirler veya forward edebilirler. Senkronizasyon VTP serverlarla senkronize olurlar, VTP server switchlerle. Transparent modda olan switch'imiz lokal VLAN'lar sadece oluşturulabilir. Yani üzerinde VLAN oluşturabilirsiniz ve bu VLAN bilgilerini diğer switchlerle paylaşmaz. Oluşturduğunuz lokal VLAN'ları modifiye edebilirsiniz, silebilirsiniz ama diğer switchlerden herhangi bir bilgi gelmez ve üzerinde tutmaz. Dolayısıyla direkt olarak aşağıdaki switchlere yönlendirir, yani forward eder. Ve synchronization yoktur. Transparent olan switch aslında single modda çalışır ve hiçbir switch'te üzerindeki bilgileri paylaşmaz ama üzerine gelen bilgileri pardon, üzerindeki bilgileri bütün switchlerle paylaşır. Ancak kendi üzerinde oluşturulmuş VLAN bilgilerini hiçbir switch'te paylaşmaz.
VTP operasyonlarında önce yeni bir VLAN eklendiğini, sonra bu VLAN'ın isminin ne olduğunu, daha sonra bu VLAN bilgisinin senkronize edilerek bütün VTP üyesi olan switchlere paylaştırıldığının bilgisini hatırlatalım operasyonel anlamda. VTP pruning update'inin yapılmasını istemediğimiz switchler varsa, o switchlerin arkasında olumsuz trafik tipleri mevcutsa biz bu portları VTP prune moda alıp budama yaparak bu switch'in arkasında ilgili VLAN'ların taşınmasını istemiyorsak, örneğin VLAN 3 gibi VLAN 3 bilgisini budayıp alakası olmayan switchlere yollanmamasını sağlayıp VTP trafiğin, VTP protokolü sayesinde VLAN trafiğin daha efektif çalışmasına katkıda bulunabiliriz. VLAN ve trunk konfigürasyonuna bir sonraki partta devam edelim. VLAN, trunk ne demek, VTP ne demek gibi global anlamda en çok kullanılan kavramları açıkladık. Bir sonraki session'ımızda VLAN'la ilgili uygulama yapıyor olacağız. Teşekkürler.